Bugünkü gezi rotamız arkadaşlar Büyükada'da bulunan Ada Müzesi. Mutlaka bu müzeyi Büyükada'ya gelirseniz ziyaret etmenizi öneriyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İstanbul Büyükada'da yer alan Adalar Müzesi, 10 Eylül 2010 tarihinde İstanbul 2010 Avrupa Kültür Başkenti Ajansı'nın desteğiyle açıldı. İstanbul'un ilk çağdaş kent müzesi olarak bilinmektedir. Ada Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Adalar Müzesi, Adalar Kaymakamlığı, Adalar Belediyesi ve Adalar Vakfı'nın ortak çalışmasıyla hayata geçmiş bir müzedir. Müzenin hemen girişinde ziyaretçiler 9 İstanbul Adası'nın çeşitli haritaları ve uzay haritaları üzerinde yapılan çalışmanın animasyonu ile karşılanıyor ve adalar hakkında temel kentsel bilgiler veriliyor.
Aynı dönemde bu büyüklük Türkiye'nin diğer bölümleri de çoğunlukla denizin altında. Yani henüz Türkiye kara
Diğer tarafta ise 400 milyon yıl önce bu denizlerde yaşadığı bilinen Dunkleosteus zırhlı balık replikası yer alıyor. Bunun dışında deniz yıldızları, istiridye kabukları da müzenin canlılar bölümünde yer alıyor.
büyük bir çağlayan şeklinde Karadeniz'e
Oo, zırhlı balıkmış arkadaşlar bu.
İşte bu süreçte Prens Adaları da ortaya çıktı.
Oo.
Adaların
Adalar Müzesi, Prens Adaları'nın oluşumundan bugüne kadar olan geçmiş hikayesini yüzlerce obje, 20.000 belge, 6.000 fotoğraf, film, yüzlerce belgeleme çekimiyle sözlü tarih kayıtlarından oluşan koleksiyonu ziyaretçilerine sunuyor.
1766 ve
Müze hem tarih, hem edebiyat, hem de sanat barındırıyor arkadaşlar. Müze özellikle adaların kentsel tarihine odaklanan Osmanlıca belge arşivine sahiptir. Büyükada'nın eski hali arkadaşlar. 1924. Büyükada'dan en yakın güzel manzarası görülen Sedef Adası. Bu tepeye yukarı çıktığımız Aya Yorgi Kilisesi'nin eski görüntüsü. Hemen yanındaki yapı ahşap yapı Rum Yetimhanesi'nin eski bir görseli. İşte Prens Adaları'nda yaşamış yazarlar. Edebiyatçıların ada tutkusu ise yerli ve yabancı edebiyatçıların eserlerinde adalara yer vermiş olduğu kısımlar, hayat hikayeleri ve şiirden kesitler de burada sergileniyor. Reşat Nuri Güntekin burada, yani Büyükada'da yaşamış. Büyükada romantik şairlerimizin, yazarlarımızın uğrak noktaları. Büyükada gibi birçok adalarda, Ada Müzesi'nde de gördüğünüz gibi birçok yazarımız, edebiyatçımız bu güzel adalarda ve özellikle Büyükada'da yaşamışlar, hayat sürmüşler ve yazarlarımızdan Yahya Kemal Beyatlı, Ziya Gökalp.
Evet, önemli yazarlarımız yaşamış bu adada. Büyükada'da bugün yaşayan edebiyatçılar da burada yazılmış arkadaşlar. Komple Büyükada'da yaşamış yazarları gösteriyor arkadaşlar. Bu tarafa geçince Heybeli Adada mesela Aziz Nesin yaşamış, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim, Kınalıada'da yaşamış yazarlar ve bu taraf Burgazada'da da yaşamış yazarlarımız. Burada kutsal günler ve kutsal yiyeceklerin nasıl paylaşıldığını ve kendi aralarında paylaşırlarmış arkadaşlar. Herkes kutsal yiyeceğini aynı dinden olmasa da komşularıyla mutlaka paylaşırmış. Burada da kutsal yiyecekler ve kutsal günler gösterilmiş. Tabi adada avcılık ve ağacılık, denizcilik anlatımlarda Rum Ortodoks Kilisesi'nin elbiselerinden biri. Dini tören kıyafetiymiş arkadaşlar bu. Hamidiye Camii. Adalarda ibadete açık dini mekanlar.
Ahmet Tanrıverdi'yi tanıyorsun değil mi? Doktor.
Tevrat rulosuymuş arkadaşlar. Adalarda yaşamış insanların bazı kişisel eşyalarını da görebilirsiniz. Her biri tarihten bir iz olan eşyalar çoğunlukla Büyükada Rum Yetimhanesi öğrencilerine ait. Eskimiş ve parçalanmış ayakkabılar, tabak ve su şişeleriyle onların hayatından bir parçaya tanıklık edebilirsiniz. Ada yetimhanesinde öğrencilere ait deri kırmızı ayakkabılar arkadaşlar. Buradaki okullar gösterilmiş, öğrenciler, öğretmenler, böyle eski sertifikalar, tasdikname. Adalardaki doğal afetler anlatılmış. Hamidiye Camii.
Oh, ada mimarları ve binaları arkadaşlar. Büyükada iskelesini kim yapmış? 4 numara. Hemen bakıyoruz. Azaryan Mihran 1875 ile 1951 yılları arasında yapılmış numara kendisi. Ada bahçeleri gösterilmiş burada. Gerçekten çok güzel bahçeler var. İnsan yaşamının Prens Adaları'na ulaştığı günlerden bu yana siyasi amaçlarla sürgün edilmiş prensler, imparatorlar, edebiyatçılar hakkında bilgi sahibi olmak için de müze gayet uygun. Adaların ilk yapıları olarak tanımlanabilecek manastırlar ve buralarda barınmış insanların birinci elden kaynaklarıyla ada hayatını öğrenebilirsiniz. Giriş bölümü adalarda yaşanan tarihten bugüne önemli olayların kronolojik sırasıyla başlıyor. Daha sonra ilk yerleşimler, ada mimarileri, adalarda eğitim, adalarda ulaşım, adalı müzisyenler, adalı sporcular gibi bölümlerden oluşuyor. Böylelikle videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve tabii ki destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.